Ay, günaydın güzel adam. Biraz sonunda sabah oldu. Kalkayım da biraz da bocularımı yiyeyim. <laughs> Çok güzel bir iş olacak. Çok seviyorum düştüm ben sabah. Bir şey olmaz. Aa, şöyle bir sabah sporunu da yapayım gibi bir şeyler bıcı bıcı yiyeyim. Hadi. Ay. Benim burada ocakları koymuştum. Ben dün oraya yemekleri koymuştum. Gideyim bakayım o bıcı bıcı kim oldu? Ya şişko şekerleri gördün mü? Mutfakta bırakmışım ama yok.
Ya Allah'ım bugün ya bu ne biçim bir iş, ben bunları yapamıyorum. Acaba biri gelip bana yardım edecek mi? Yapamıyorum Allah'ım, bu ne kadar zor bir oyun ya. Neyse, üf, Allah'ım başıma gelen, Allah'ım başıma gelen, yapamıyorum ya. Ya tamam, ben senin şekerini vereceğim ama bir şartım var. Eğer bu oyunu takabiliyorsan senin şekerlerini yerine söyleyeceğim, tamam mı?
Ne oluyor? Ben de doğru yapıyorum ya. Umarım bu kazanırım. Ya ne yapıyorsam anladım. Aa, ben ne yapacağım ya? Dükkanına bakalım şöyle. Nereye koyalım? Yapıyorum. Taşıyacağım. Hadi. Şuraya. Şuraya. Alıp bu parçaları kaldı. Geçerli bilgisi olabilir.
Evet.
Bitirdim. Bak bitirdim şişko. Bak şişko da bitirdim.
Aa, bitirmişsin vallahi hepsini. Tamam. Ay çok teşekkür ederim.
Şekerlerim nerede?
Ama ben şekerlerin nerede olduğunu bilmiyorum ki. Sadece söyleyebilirim nerede olduğunu.
Ha tamam.
Söyleyeceğim sana.
Tamam söyle.
Komşu almış.
İyi tamam.
Komşuyu sorabilirsin.
İyi tamam ben komşu şekerlerimi verir misin? Bizim şişko adam demiş ki bizim şekerlerimiz buradaymış.
Ya yapamıyorum yapamıyorum, Allah aşkına ne biçim zor bir iş bu ya. Kimse bana yardım etmiyor. Nerede bu kaybolan çocuk şekerleri? O şekerleri bulması için hem bana yardım etsin, ben de ona yardım edeyim. Ama gelmiyor. Tamam, ben senin şekerlerini vereceğim. Ama eğer bu kutuları halledersen, tamam mı?
Bunu çıkartacağız.
Çocuksun.
Bunu böyle Bundan bunu test
Ama öyle bu sefer buzdolabına.
Evet, işte başka bir
Hayır, öyle olmaz.
Yaptım.
Hayır.
Hayır.
Şimdi yanında dur. Burada. Böyle. Hadi şimdi şekerlerin nerede olduğunu
Hadi şimdi şekerlerin nerede olduğunu söyle. Tamam. Komşu, şekerlerimi verir misin? Bizim şişko adam demiş ki bizim şekerlerimiz buradaymış.
Ya tamam tamam, ben şekerlerin nerede olduğunu söyleyeceğim. Ama bir şartım var. Evet, o balıkları yakalamıyorum.
Tabii kalarım ben.
Onları ne yapacağız?
Ben kalarım.
Sen halledebilecek misin?
Evet bak.
Tamam, ben seni yere bırak. İnanamıyorum. Aa, aa, balıklarım. Aa, çok teşekkür ederim.
Sen
Balıklarımı kurtardın. Ama ben şekerlerin nerede olduğunu bilmiyorum.
Bunu söyler misin?
Komşu da.
Komşu da mı?
Benim yanımdaki komşu da var. Onu sorabilirsin.
Gel
Çok güzelmiş.
Komşu, şekerlerimi verir misin? Bizim şişko adam demiş ki bizim şekerlerimiz buradaymış.
Yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum ya. Tamam, ben size şekerlerin nerede olduğunu söyleyeceğim. Ama oyuncak çözmem lazım değil mi?
Yaparım ben. Çok kolay.
Nasıl yapacağım, nasıl yapacağım?
Bırak bana. Bırak da yapayım. Bir yerde bir istiyor. Bak şimdi bunları ben böyle sana sıra sıra dizeceksin. Tamam mı?
Hmm.
Evet.
Hmm.
Evet, orası sıra.
Hmm.
Evet.
Aa,
Evet, böyle.
aa.
Evet, böyle dizecek. Bunları da böyle dizecek. Bunları da böyle dizecek.
Hmm.
Sonra da gidiyor. Sonra bu. Bu adam.
Aa, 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 aa. Aferin sana. Şekerlerini getirdim. Sedat.
Ne?
Alabilirsin.
Aa!
Çünkü bütün oyunları halledebildin. Aferin sana.
Güzel.
Şimdi kameraya bak, zıpla.
Yuppi! Yuppi! Yuppi!